Herhangibir durumun ya da olayın sizin için stres oluşturduğuna inanırsanız bu durum sıklıkla sizi kaygılandıracaktır. Bu durumu ortadan kaldırmaya yönelik de sizi harekete geçirecektir. Normal düzeyde kaygı ve stres hali sizi motive de edebilecektir. Şayet zihninizi en kötü olaylarla ve senaryolarla meşgul ettiğinizde kaygı hali sorun haline dönüşecektir. Ya başıma bir şey gelirse, ya olursa gibi oluşturduğunuz senaryolarınız günlük hayatınıza girer ve kaygı düzeyinizi artırır. Olumsuz olan bu düşüncelerinizin önüne geçilmemesi halinde bir bozukluğa da dönüşebilir. Hayatınızda kaygı oluşturan bu olumsuz düşüncelerden kurtulabilmek için neler yapılabilir? Hayatınızda kaygı ve endişe oluşturan düşünceleri sıklıkla düşünmemeye çalışırız. Bununla birlikte de bu düşünceleri durdurmaya yönelik çaba gösteririz. Genellikle durdurmaya çalıştığımız düşünceler daha rahatsız edici bir durum da oluşturabilir. Kurtulmayı beklerken o düşünceyi daha fazlasıyla düşünmeye başlamış olarak kendimizi buluveririz. Şimdi bu düşüncelerin zihninizde nasıl oluştuğunu gösteren bir çalışma yapalım. Zihninizde pembe renkli bir fil düşünmeye çalışın. Burada filin boyunu, hortumunu, özelliklerini zihninizde canlandırın. Ardından da 1-2 dakika boyunca canlandırdığınız bu fili düşünmemeye çalışın. Zihninize gelirse onu yine düşünmemeye çalışın. Bu süreçte aklınızdan fili ne kadar da çıkarmakta zorlandığını göreceksiniz. Siz de kaygı oluşturan düşüncelerinizi buradaki filde olduğu gibi zihninize hücum edecektir. Bu düşüncelerden kurtulabilmek için birçok yöntem bulunmaktadır. Sizlerle bu yöntemlerden etkili olan kaygı erteleme yöntemini öğrenmeye çalışalım. İlk olarak öncelikle kendinizde bir kaygı zamanı oluşturun. Evet, aynen öyle. Kaygılanacağınız bir zaman istiyorum. O kaygıyı belirlediğiniz zamana hapsetmiş olacağız. Örnek olarak evinizde öğlen saati kahvenizi içerken 12 ile 12.30 arasında kaygı zamanı oluşturun. Bunu her gün aynı saatte yapmaya dikkat edin. İkincisi, kaygınızı erteleyin. Gün içinde zihninizde kaygı oluşturan düşünceler gelirse bunları bir kağıda not edin. Örnek olarak yolda yürürken başıma bir şey gelirse olabilir. Bunu not ettikten sonra güne devam edin. Ardından kendinize bunu düşünmek için zamanınız olabileceğini söyleyin. Bundan dolayı endişelenmemeniz gerektiğini hatırlatın.
Bunu düşünmeniz için zaten saat 12'de zamanınız da olacak. Üçüncüsü, belirlediğiniz kaygı zamanınızda listenize odaklanın. Saat 12 olduğunda listenizdeki düşünceleriniz hala sizde rahatsızlık oluşturuyorsa, belirlemiş olduğunuz kaygı zamanınızda kendinize kaygılanmak için izin verin. Gerektiğinde bu kaygı oluşturan düşünceleri yazarak çözümlemeye çalışın. Önemini kaybediyorsa bu süreci daha kısa tutabilirsiniz. Günün gelen kalan kısmının keyfini yaşayın. Kaygı veren düşüncelerin ertelenmesi etkili bir yöntemdir. Başka şeylere yönelmeniz, endişelere kapılmanızı ortadan kaldıracaktır. Düşünceleri bastırmaya ve yargılamaya çalışmış olmazsınız. Yapmanız gereken sonraya saklamanız olacaktır. Bu erteleme çalışmasını uygulayarak